Merhaba arkadaşlar. Bugün size evrensel yasalardan bahsetmek istedim. Kısaca bunlar nedir, ne işe yarar bir üzerinden geçelim istiyorum. Bu evrensel yasalar aslında yaşamdaki, varoluştaki trafik kuralları diyebiliriz. Bir nevi trafik kuralları. Sizler bu yasaları bilseniz de bilmeseniz de buna göre yaşarsınız. Ve bu yasalar aslında hayatın içinde belli belirsiz, bazen görünür, bazen görünmez bir şekilde yaşamın iç örgüsünde varoluşun kendisine işlenmiş vaziyettedir. Bazen bunları fark edersiniz. Şimdi bir üzerinden geçelim bunları. Birinci yasamız Artha yasamız. Artha yasası ahlaklılık yasasıdır. Ahlaklı ol. Her zaman ve her şeye karşı. Hiç kimse yokken bile ahlaklı bir davranışı tavsiye eder. Bu Artha yasasına göre hiç kimse yokken bile, örneğin bir kavşakta hiç kimse yokken bile yolda kırmızı ışık yanıyorsa bekleyebilmenin ahlakıdır. Örnek olarak bunu veriyorum. Bir diğer yasa ise Kama yasası. Kama yasası da cinsel ahlak yasasıdır. Cinsel enerjini ahlaklı bir şekilde kullan, erdemli bir şekilde kullan. Cinsel enerjini varoluşun devamı için kullan ve bunu bir farkındalıkla, bir ahlak çerçevesinde yaşa der Kama yasası bize. Bir diğer yasamız ise Satya yasasıdır. Satya yasası da dürüstlüğü tavsiye eder. Her zaman dürüst ol. Sen haksızlığa uğrasan bile, sen suçlansan bile dürüst ol. Ama burada önce kendine dürüst olmayı tavsiye eder. Önce kendine dürüst ol. Kendini olmayan şeylerle kandırıyor musun? Ya da kendini oluşturmuş olduğun sahte kimliklerle mi kandırıyorsun? Kendine dürüst müsün? Önce kendine dürüstlüğü tavsiye eder. Daha sonra da etrafındaki bütün varoluş mensuplarına dürüst olmayı tavsiye eder Satya yasası. Bir diğer yasa ise Ahimsa yasasıdır. Ahimsa yasası ise şiddetsizlik ve iyilik yapmayı tavsiye eder. Şiddete gerek yok der. Bu yaşamda, bu varoluşta sakin ve dingin bir şekilde bütün yaşam formlarının yaşamaya hakkı olduğunu kabul eder ve şiddete gerek yok hiçbir şekilde.
Ek olarak da bu ahimsa yasasının bir diğer tavsiyesi de iyilik yapmak. Karşılıksız bir şekilde iyilik yapmak. Mümkün olduğunca karşılıksız iyiliğin bereketi artırdığını da öğütler aynı şekilde. Bir diğer yasada DHARMA yasasıdır. DHARMA yasası hayatın aslında bizlerin de yer yer farkına vardığımız ana örgüsüdür diyebiliriz. DHARMA yasası ne ektiysen onu biçersin yasasıdır diyebiliriz. Bizler hayatta bir takım seçimlerle karşılaşırız ve yaptığımız seçimlerle DHARMA yasasını uygulamaya devam ederiz. Yaptığımız seçimlerin sonucunda eğer bu diğer yasalardan herhangi birisini ihlal eden bir davranış yolunu seçti isek burada karma oluşturmuş oluyoruz. Yani aslında karma bizim DHARMA yasası içerisindeki tercihlerimizde diğer yasaları çiğneyen bir takım davranış olan yolları seçiyor isek karma oluşturmuş oluyoruz. Ve bu karma ne ektiysen onu biçersin yasası gereği, yani DHARMA yasası gereği yaptığımız şeyin cezasını veya aynı şeyi yaşayarak o cezayı bir şekilde ödenmesi gerektiğini öğütler yasa olarak. Ve karma yasasını cereyan ederken, kullanırken ya da o borcu öderken bazen bir karma borcu ödediğimizi de fark etmeyip aynı döngüde sıkışabiliyoruz. Aynı döngüde sıkışma ise samsara dediğimiz girdap döngüsünü ortaya çıkartıyor. Aynı olayları tekrar tekrar yaşamak. Ta ki o karma yasasındaki o borcu ya da o öğretiyi öğrenip o hesabı kapatana kadar bir girdap içerisinde, adeta bir girdap içerisinde kalmaktır samsara. Samsara döngüsü gerçekten zor ve sıkıntılı bir döngüdür. Fakat burada ruhsal bir bakış ile ben ne yaptım, ne için bunu yaşayıp duruyorum diye geniş bir perspektiften ve ruhsal bir perspektiften konuyu, olayı, oradaki ruhsal öğretiyi anlamaya gerektirir. Buradaki döngüyü çözmek için ruhsal ödevi anladığımız zaman karma borcumuzu ödeyecek şekilde yaşam tercihleri yaparak yeni karmalar üretmeden eski karmamızın da borcunu ödeyerek, yani ne ektiysen onu biçersin diyoruz ya, o ektiği şeyi biçerek artık ödemeyi, borcunu kapattığında karmadan da samsara döngüsünden de kurtulmuş olursunuz.
Bu yasalar evrensel yasalardır. Herkesin tabi olduğu yasalardır. Hayatın içerisine adeta bir ağ gibi işlemiş ve hayatın işleyişinde gerek insanlar arası gerek diğer varlıklar arasındaki hak, hukuk ve yaşam özgürlüklerini kapsayan tercihlerimizle başka insanlara verdiğimiz fayda veya zararın aslında her şeyin bir bedeli olduğunu, hiçbir şeyin boşa olmadığını öğütleyen yasalardır. Az önce de başlarken söylediğim gibi de bunlar bir nevi trafik kurallarına benzer. Sizler trafiğe çıktığınız zaman ehliyetiniz olsa da olmasa da, araç kullansanız da kullanmasanız da trafiğe çıktığınız an o kurallara tabi olmakla yükümlüsünüzdür. Burada kuralları bilmemek mazeret değildir. Her birimiz nasıl trafik kurallarına mensubuz, yani nasıl ki onlardan sorumluyuz, aynı şekilde eğer bu evrende, bu kainatta buraya doğdu isek bu yasalara da uymakla yükümlüyüz. Bunları bilmek veya bilmemek mazeret değildir arkadaşlar.